Ettim öldürdüler. Ben altı senedir tencere bekliyorum, altı senedir. Altı sene. Üç oğlanı arkamda öldürürüm yine ben, beni götürsün hapis atsınlar. Hah. Ben şunu, şunu, ben şunu, şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Tencereye bakardı, yemek yetmezse ana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı dörde böldüm giderdim. Ben Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Dağlarda bir tek Öcalan'ın resmini çizeceğim bir kurşun gibi benim oğlum, kurşun. Otuz tane kurşundan sekiz tane kurşun çıktı vücudunda. Delik deşik oldu benim oğlum. Benim yanıma utanmıyorsunuz mu gelmeye? He?